Merhaba değerli izleyenlerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz, bir arsanız var veya bir arsa aldınız. Buraya müstakil bir ev yapacaksınız veya herhangi bir inşaat yapacaksınız. Bu süreç nereden başlamalı? Nasıl yapmanız gerekiyor? Bununla alakalı size bilgiler paylaşacağım nacizane arkadaşlar. Sık sık soranlar oluyor, sık sık telefon açanlar oluyor. Sizler bu sorunları yaşamayın diye arkadaşlar bu videoyu sizler için çekme gereği duydum. Şimdi her şeyden önemlisi nasıl bir yer yaptıracaksınız? Ev mi yaptıracaksınız? Çiftlik mi yaptıracaksınız? Bir işte ne bileyim bir bina mı yaptıracaksınız? İşte mandıra mı yaptıracaksınız? Tavuk çiftliği mi yaptıracaksınız? O kadar çok yapı çeşidi var ki arkadaşlar. Birçoğunun süreci aynı ama birçoğunun süreci de başka işliyor. Biz bu, bu videomuzda bir müstakil evi, bir konutu, bir inşaatı nasıl yaptıracaksınız? İşte nereden başlayacaksınız? Bununla alakalı size bilgiler vereceğiz. Günümüzde maalesef herkes ben bu işi yapıyorum, ben bu işi biliyorum. Herkes bir, bir şeyler yapıyor. Kasap gidiyor, inşaat yapıyor, kuaför gidiyor, işte emlakçılık yapıyor, emlakçı gidiyor, işte tadilat işleri yapıyor, ondan sonra kuyumcu gidiyor, kafecilik yapıyor, kafeci gidiyor, otelcilik yapıyor. Bir sürü sektör var ve herkes kendi sektörüne, kendi branşına, kendi bilmiş olduğu işe sadakat göstermiyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da günümüzde şu an bu videoyu çekme sebeplerimizden biri de aslında bu. Bu, bu saymış olduğum sebeplerden dolayı günümüzde birçok sorun çıkıyor. Birçok iş yavaşlaması çıkıyor ve bir konut yaptıracaksanız veya bir inşaat yaptıracaksanız hiç kendinizi ne yaparım, ne ederim, hangi belediyeye gitmem lazım, işte özel idareye mi bağlı, nereye bağlı benim yerim, hiç kendinizi yormayın arkadaşlar. Yapmanız gereken bir inşaat firmasıyla veyahut da inşaat işleri yapan tanıdığınız varsa çevrenizden veya aklınıza yatan, işte internete girdiğinizde günümüzde birçok bölgede birçok firmalar çıkıyor. Buradan bir firmayı bulun. Firmayı bulduktan sonra gidin firmayla bir toplantı yapın, bir görüşme yapın arkadaşlar. Nasıl olacak, işte aklınızdaki, hayalinizdeki yerler neler? O firma veya bulmuş olduğunuz kişi onu yapabilecek mi? Size hitap ediyor mu? Öncelikle buna bir karar verin arkadaşlar. Firmayı buldunuz, firmayla toplantı yaptınız. Yapılacak olan yeri tarif ettiniz, işte malzemeleri falan tarif ettiniz. Dediniz ki bu işi evet siz yapın dediniz. Fiyat konusunda da anlaştınız arkadaşlar. Plan proje kısmı ve evrak ruhsat kısmını tamamen o firmaya yükleyin. Nasıl mı? Buraya kadar anlattıklarımı bir kenara bırakın. Buradan sonrasını çok iyi dinleyin. Farz edin ki müsait zamanınız var. Bu işlerle tamamen siz ilgilenmek istiyorsunuz. Bir inşaata başlamadan önce yapmanız gereken ilk şey arkadaşlar imar durum belgesi.
Şimdi arsanız belediyeye bağlıysa veyahut da özel idareye bağlıysa plan proje çıkarabilmeniz için sizin imar durum belgesi almanız lazım. Plan projeden de önemlisi yerinizde yer yapılıyor mu? Bunu net bir şekilde resmi yoldan öğrenmek için sizin imar durum belgesi almanız gerekiyor arkadaşlar. İlk yapmanız gereken imar durum belgesi almak. Evet, burada başlıyor konu. İmar durum belgesi nasıl alınır? Şimdi arkadaşlar bir imar durum belgesi alacaksanız belediye veyahut da özel idare fark etmez. Öncelikle yapmanız gereken bir harita mühendisiyle anlaşarak arsanıza aplikasyon krokisi çıkarmak olacak. Harita mühendisiyle anlaştınız. Harita mühendisi geldi, aplikasyon yaptı, çalışmalarını bitirdi, size bir evrak verdi. Bundan sonraki süreç arkadaşlar belediyeye veya özel idareye giderek resmi imar durum müracaatında bulunmanız. Giderken yanınızda tapunuzun fotokopisini, kimliğinizin aslını ve kimliğinizin fotokopisini, harita mühendisinin size hazırlamış olduğu aplikasyon krokisini alıyorsunuz. Kuruma gidiyorsunuz. Kuruma gittiğiniz zaman bir dilekçe yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben bu bölgedeki, bu ada parselindeki yerime bir adet işte inşaat yapmak istiyorum veyahut da müstakil şu şekilde bir yer yapmak istiyorum. Buna istinaden yerimin imar durum belgesini almak istiyorum diye bir dilekçe veriyorsunuz. Kuruma dilekçenizi verdiniz arkadaşlar. Kurum yaklaşık olarak on günle yirmi gün arasında bir süre zarfında bu işlemleri yapıyor ve size imar durum belgeniz hazır diye e, ya resmi yazı gönderiyor ya da gelin buradan alın diyebiliyor arkadaşlar. Şimdi kurum imar durum belgesini size neden veriyor? Yani aslında işin detayı da bu, püf noktası da bu diyebilirim arkadaşlar. Siz dilekçeyle, resmi evraklarla imar durum belgesine müracaat ettiğiniz zaman arsanızda veya yerinizin bağlı olduğu yerde doğalgaz varsa doğalgaz kurumuna, elektrik kurumuna, işte su ve kanalizasyon kurumuna, bu kurumlara yazı yazıyor arkadaşlar. Belediye veya özel idare. Diyor ki bu parselde imar var. Bu parselin sahibi, tabiri caizse tabii söylüyorum bunu arkadaşlar daha iyi anlaşılsın diye, bir inşaat yaptırmak istiyor, bir ev yaptırmak istiyor. Siz bakın bakalım bu yapılacak yere bir problem çıkarıyor musunuz? Elektriği, suyu, doğalgazı vesaire ne varsa bunları veriyor musunuz? Bir sorun var mı diye görüş yazısı talep ediyor. Kurumlar da bu e, evrak kendilerine geldiğinde harita çalışmasını yapıyor. Açıyor bilgisayarlarından veya işte bir memurunu gönderiyor, incelemesini yaptırıyor. Altyapılarını inceliyor. İşte arsanın durumu müsait mi, yolu var mı, bir şeyler bunlara bakıyor. İşte elektrik kurumu elektrik direğine ne kadar yakın, mesafeler nasıl, Su ve kanalizasyon e, idaresi o arsanın yanında işte e, kanalizasyon var mı, şebeke suyu hattı geçiyor mu, oraya verebilir mi? Bunları değerliyor ve yazılarını, görüşlerini belediyeye bildiriyor arkadaşlar. Belediye de bu yazılar geldikten sonra kendi çalışmasını yapıyor ve size diyor ki tabiri caizse bu imar durum belgesi. Bakın imar durum belgesinde elektrik, su, kanalizasyon müdürlüğü veya doğalgaz varsa doğalgaz müdürlüğü herhangi bir sorun yoktur. Yerini yapsın, biz e, gerekli işlemlerini yapacağız. Bir problem yok diyor. Belediye de kendi çalışması, kendi iç hizmetlerine göre diyor ki yan komşu parsellerinizden üç metre bırakacaksınız. Yoldan beş metre, on metre, on beş metre neyse onu bırakacaksınız. Çekme payı bırakacaksınız. Şu kadar inşaat yapma alanınız var. Yapacağınız binanın yüksekliği bu kadar metre olacak diye tabiri caizse yazıyor, size veriyor arkadaşlar. İmar durum belgesi budur. Resmi imar durum belgesini aldıktan sonra içiniz rahat ediyor arkadaşlar. Çünkü aklınızda nasıl bir yer yapılacak, elektrik alacak mıyım, su alabilecek miyim, problem var mı, sorun var mı, belediye bana kaç metrekare bir yapı izni verdi. Bütün aklınızdaki sorunlar arkadaşlar bu belgeyle gitmiş olacak. Süreç böyle arkadaşlar. E, diyelim ki zamanınız var, işte emeklisiniz veya ben işimi kendim takip etmek istiyorum diyorsunuz. İmar durum belgesini aldınız. Plan projelerin hazırlanması için ve ruhsatın çıkması için yapmanız gereken birkaç aşama daha var arkadaşlar. Başlıca ben özet halinde bunları hemen size geçeyim. Öncelikle zemin etüt firmasıyla anlaşıp arsanızda, yani inşaat yaptıracağınız yere bir zemin sondajı yapılması gerekiyor. Zemin etüdü uygulaması yapılması gerekiyor. Ondan sonra mimari projenin çizilmesi gerekiyor. Statik projesinin çizilmesi gerekiyor. Sıhhi tesisat projesi var. Elektrik projesi var. Bu projelerin hazır olması gerekiyor. Bu projeler hazır olduktan sonra proje dosyasıyla beraber hazırlıyorsunuz dosyaları. Belediyeye veya özel idareye müracaat ediyorsunuz arkadaşlar. Müracaatınızı yaptıktan sonra belli bir süreç içerisinde, genelde on günle yirmi gün arasında değişiyordur bu süreç arkadaşlar. Belediye veya özel idare size bilgi verir ve resmi evrak olarak size ruhsatınızı gönderir ya da gelin alın der. Tabi ruhsatı, ruhsat başvurusu yaptığınızda da belli bir ruhsat bedeli vardır, ruhsat harcı vardır. O harcı yatırıyorsunuz. Aslında iş de buradan sonra başlıyor. Farz edin ki ruhsatınızı aldınız, bütün projelerinizin bir nüshası sizde var. Bundan sonraki süreçte başlıyor. Ne gibi sorunlar olacak arkadaşlar? Bunları ben size söyleyeyim. Şimdi evrakınızı aldınız, ruhsat hazır, projeleriniz hazır. Bu sefer yerinizi kim yapacak diye düşünmeye başlayacaksınız. Çevrenizdeki insanlara bakacaksınız, internetlere yazacaksınız, tanıdıklarınıza soracaksınız. Kim yapar, kim yapar, kimden fiyat alırım, teklif alırım. Böyle bir koşturma sürecine gireceksiniz arkadaşlar. A firmasına gideceksiniz, başka fiyat söyleyecek. B firması başka fiyat söyleyecek. Böyle bir süreçler olacak, bir şeyler olacak. Bu sefer inşaat firmasıyla anlaşacaksınız.
İnşaat firması oraya başlayacak ama hiçbir sorumluluğu yok. Yani ruhsat alınırken projelere bir müteahhitlik firmasının imza atması gerekiyor. Yani ben bu projeleri yapacağım diye imza atması gerekiyor. Şimdi siz ruhsatı aldınız, A firması projelere imza attı. Gittiniz B firmasına işi verdiniz yapın diye. O aslında bir, bir yerde yüklenici anlamına geliyor. Onun hiçbir sorumluluğu olmuyor. Burada sorumluluk ilk imzayı atan müteahhit firmasında ve yeri yaptıracak olan sizde. İnşaatınız yapıldı, bitti. İskan almak istiyorsunuz. Çünkü artık e, iskan önemli bir konu. Müstakil evde de bu geçerlidir arkadaşlar. E, şehirlerdeki, büyük yerlerdeki, büyük binalarda, e, dairelerde, her yerde iskan konusu şu an çok önemlidir. Şimdi iskan almak istiyorsunuz. İnşaatınız bitti. İmzayı atan müteahhitlik firmasının yanına gidiyorsunuz. Belki de firma kapandı. Yok, bulamıyorsunuz. Veyahut da firma diyor ki müteahhitlik firması, ben burayı yapmadım kardeşim, bana yaptırsaydın ben evraklarını yapardım. Şu an ben bunu yapamam. Ne birden bileyim sağlam mı yapıldı, sakat mı yapıldı, problemli mi, sorunlu mu yapıldı diyebiliyor. Bunun gibi sorunlarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben her zaman söylüyorum. Eğer bir yer yapmaya karar aldıysanız hiç evrak işlerine girmeyin. Plan proje işlerine girmeyin. Mimarla ayrı, mühendisle ayrı, zemin etütçüyle ayrı, belediye kurumlarla veya özel idareyle onlarla ayrı ayrı. Bu yorucu, sıkıcı bir süreçtir arkadaşlar. O süreci aşana kadar yaptıracağınız yerden soğursunuz. Hiç gerek yok. Örnek veriyorum, bize gelen müşteri adayları ilk başta biz onlara teklif veriyoruz. İşte bir baktık anlaşma gibi bir şey söz konusuysa sözleşmelerimizi yazıyoruz, oturuyoruz. Ev nasıl yapılacak, işte bu evin içinde hangi malzemeler kullanılacak, çatısı nasıl olacak, şekli şemali nasıl olacak, bunları tek tek belirliyoruz. Sözleşmemizi yazıyoruz. Zaten biz arkadaşlar imar durum belgesini, projelerin hazırlanmasını, ruhsatın alınmasına herhangi bir bedel almıyoruz. Siz burada hiçbir şekilde başınız ağrımıyor, yorulmuyorsunuz. Biz sizin yerinize o işleri takip ediyoruz ve işlemlerin sonunda da ruhsat geliyor. Biz inşaatımıza yapım aşamasına geçiyoruz. Bu süreçte tabii bu işlemleri yapmak isteyenler de çok çok fiyatlar çıkarıyor. Bazı mimar arkadaşlar var, o işi yaparken tanıdığı inşaat firması var. Ee, diyor ki ya Ahmet Bey, Ayşe Hanım, bu sizin projeyi ben hazırladım. Benim çalıştığım inşaat firmaları var. Benim çalıştığım inşaatçı var. Ona yaptıralım diye fiyat vermeye çalışıyor. Tabii orada da tabii araya her girenler fiyatı biraz daha yükseltiyor arkadaşlar. Ondan bilginiz olsun. Kimse bedavaya, yani o sektörde kimse bedavaya bir şey yapmıyor arkadaşlar. Mimar gidiyor Ahmet'e iş veriyor. Ahmet üstüne koyuyor, ona iş veriyor. Ona ona derken Cebinizden çıkacak olan para yükselmiş oluyor arkadaşlar. O yüzden her zaman söylüyorum, bir yer yaptırmaya karar verince anahtar teslim olarak bir firmayla veya bu işleri yapanla düzgün evrakları, resmi evrakları tam, işine hakim, referansları sağlam bir insan anlaşın. İşinizi A'dan Z'ye o yapsın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayın. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oynatma listelerimizde bu tarz videolar oldukça fazla arkadaşlar. Göz atmanızı, izlemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.